Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandık. Elinizde ne kadar premium sandık var yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıca da hemen şöyle hızlıca videoyu beğenirseniz efsane olur. Şöyle hemen videomuzun hani ilk bir saatte like ne kadar yüksek olursa keşfete düşmesi, arkadaşlarınızın önüne, izleyicilerin önüne düşmesi daha da hızlanıyor arkadaşlar. Tabi yorum yapmanız da çok önemli. Abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız da efsane olur. Bu arada hani YouTube'da bildirim gelmemiş olabilir. Dün attığımız işte Royal Pass, seçim sandığı, ödül yoluyla alakalı yeni güncelleme, sezon 400'ü, website ile alakalı videolar kanalda mevcut arkadaşlar. Bunları da görmediyseniz şöyle bir bakabilirsiniz. Ayrıca da Short'ta da hem eğlenceli hem de bilgilendirici videolar atıyoruz. Kanalımızın Short kısmından da bunları takip edebilirsiniz gençler. Şimdi tabii bu arada bu videoda yine ekstradan elimde benim ne kadar var? 13 tane var. Bunu 14 yaparız. Belki 15. Bir ihtimal 15 yapabilirim diye düşünüyorum. Bedava. Bakalım beraber bir incelemesini yapacağız gençler. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim premium sandık meselesine. Premium sandıkta hani bizim en son bildiğimize göre gelme ihtimali en yüksek olan silah neydi abi? Hemen şöyle bir inelim aşağı. Aşk Konçertosu. 3. yıl dönümüne özel gelmiş. M7. Yani güzel bir silah. O kadar da şey değil bence. Alınabilir. Tabii bu geldiğinde buna ekstradan belki yeni bir şeyler daha eklenebilir diye düşünüyorum. Bizim beklediğimiz normal şartlar da bu. Yalnız hani dün itibariyle görmüşsünüzdür. Birkaç şeyler paylaşılmış. Yani onların gelme ihtimali gelir ama premium'a mı gelir? <laughs> Bazılarını zannetmiyorum. Bazıları belki bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum. Şimdi onlardan bir tanesi hemen şöyle bir söyleyelim. Keskin nişancılardan. Bu daha önce gelmiş miydi hatırlamıyorum ama sanki geldi diye hatırlıyorum keskin nişancı kısmına. Şunu paylaşmışlar. Yaşam döngüsü M24. Ama biliyorsunuz yani şöyle bir durum da var. Premium sandıkta aynı silahların tekrar gelme olayı da var. Çünkü böyle şeyler oldu bildiğiniz üzere. Yani. O burada da müzik çalıyormuş. Bu maçta müzik çalıyor mu acaba? Olabilir. Bunu paylaşmışlar. Bunun yanında hemen yine Otomatiklerden paylaşılmış. Nerede abi bu? Şafağın nabzı. M16A4 başımızın belalısı. Her yere gelen. Yani bu oyunda yani hiçbir sandıkta şu silah kadar gelen silah deseni yoktur bence. Var mı? Yorumlara yazın. Yani Royal Pass, Premium, ne bileyim çark, mesela ödül yolu çarkı geldi, yine bu var. <laughs> Yani her yere yükseltilebilir, yükseltilmez bütün model olarak ekleniyor bir şekilde. Bunu paylaşmışlar. Belki şeyinden olabilir, desen kısmından. Bir diğer su tabancası, bu bayağıdır gelmiyor yalnız ya. Scarlet'i paylaşmışlar. Böyle bir, bu da güzel aslında ya. Bu hoş yani. Bir de bu eski bayağı yani nadir diyebileceğimiz bir silah deseni. Bu gelse efsane olur. Bunun yanında şimdi bunu söyledik, onu söyledik. Bir Scarlet'imiz daha var abi. Nerede? Bir dakika, bu mu? Bu. Bunu paylaşmışlar. Yani bu büyük bir ihtimalle şeye gelir. Normalde biliyorsunuz biz bir hani, 8. yıl dönümü sandığı var. Ya maskaranın geri gelmesi bekleniyor. Setlerin olsun. Bazı işte bu silahların, Scarlet bunun mesela. Bunlar ayrı gelebilir diye biz söyledik. Premium'la değil de bunlar ayrı bir sandık içinde eklenebilir diye söyledik. Ama bunu premium'a gelebilir diye paylaşanlar olmuş yeni. Bir diğer silahımız, bunu söyledik. Başka ne var? Şu zaten bunun yanında ilk başta beklediğimiz silah şuydu premium'da. Sonra bunu başka özel sandığa geçti. Yani ya dediğim gibi yıl dönümü sandığına ya da ayrı bir sandık olarak işte diğer silahlara gelmesi beklenen, ama bunu da öyle paylaşmışlar. Hadi onu bırak. Hadi bunları anladım. Şunu da paylaşmışlar. Abi şu premium'a gelse herhalde elinizde sallıyorum 500, 1000 ne kadar premium varsa hepsini basarsınız değil mi buna? <laughs> Seviyeyi yükseltmek için. Niye? Çünkü aynısı çıktı. Hemen 3 böyle hızlı hızlı. Yani yer yerinden oynar abi şu gelirse. Ama bunu da paylaşmışlar. Dün gördünüz mü bilmiyorum. Öyle videolar gözüküyor. Bunun yanında ekstradan da tabii hemen Allah ekran gitti mi? Gelmiş olması lazım. Yine bir Scarlet daha paylaşılmış. Arada göstermek istiyorum. Bunu paylaşmışlar. Ya bence bu Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ya bu gelirse bunu almam ben şahsen. Çok beni şey eden bir silah değil. Ve sonunda da adam demiş ki şunu paylaşmışlar. Maskara. Yani evet, maskarayla eğer kertenkele premium'a gelsin, oyun herkesin premiumunu ne yapar abi? Bitirir. <laughs> Ya ama bu gelecek. Ama nereye gelecek? Dediğimiz gibi farklı, benim bildiğim yani şey olarak farklı bir sandık olarak gelecek bunlar. Belki yıl dönümü, belki de kendi işlerinde bir değişik bir sandık olabilir. Öyle gelme ihtimali var. Bunları paylaşmışlar. Siz buradan hangisinin gelmesini isterdiniz? Yani bizim şimdilik bildiğimiz normal şartlarda yüksek ihtimal en yüksek olan bu. Ama diğerleri de az önce paylaştığım gibi arkadaşlar, yorumlara yine fikirlerinizi yazarsınız. Şimdi bunları söyledikten sonra hemen hızlı bir şekilde şuradan bir basalım abi. Elimizde 23 tane var. Bakalım ne çıkacak. 13 tane normal şey var amblem. Artı 10 atarsa çok iyi olur. Yani artı 10 atarsa olay tamam ama artı 10 atmazsa tam zaten yine 14 yaparız büyük bir ihtimalle ama böyle 15. Ambleme doğru gidersem harika olacak. Ben sadece garantiden gidiyor. Boş geçmesinden iyidir. Devam edelim. 3 yaptı. Ama böyle arada bir artı 10, garanti 1. Böyle ah be. Tamam, artı 1'e de razıyız abi. Artı 1'e de razıyız. Buna gerek yoktu. Bizi üzmeyecektin oyun. <laughs> Oo, iyice. <laughs> Dedi seni 14'te yapmayacağım. Tamam bari şey atmıyorsun, yükseltme materyali at değil mi? Aha geldi. Bak iki tane boş geçirttin. Güzel. Bir tane fazla verdin. Adamsın. Bir daha yaparsın o kıyağı. Yapmadı. Yok dedi. Evet. Yine garanti. Devam edelim abi. Kaç oldu ya? Saymadım ama. 30 yaptık mı acaba? Çok iyi. Arada zor aslında. Şurada vermesi lazım. Bitti. Kaç oldu lan? Ucunda kalmamıştır umarım. 29'da falan. 32 adamsın.
Hoppa, burayı 14 yaptık. Seni de bir birleştirelim abi. Güzel. Yine günün karı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.